Merhaba gençler, bugünkü konumuz biyografi. Daha önce hatırlarsanız geçen hafta ses olaylarını işlemiştik. Bugün ise biyografiyle devam edeceğiz, edebiyat konusuyla devam edeceğiz. Biyografi öğretici metinler arasına girer. Hatırlarsanız ilk dönem biz öğretici metin ve edebi metin diye metinlerimizi sınıflandırmıştık. Edebi metinler kişinin iç dünyasına hitap eden metinlerdi. Öğretici metinler ise nesnel metinlerdi. Biyografi de öğretici metinler içerisinde yer alan metinlerdir. Hatta öğretici metinlerin alt başlığı vardı. Kişisel hayatı konu alan metinler diye geçiyordu. Biyografi kişisel hayatı konu alan metinlerden birisidir. Bakalım biyografi neymiş? Edebiyat, sanat, siyaset, ticaret gibi alanlarda haklı bir üne kavuşmuş, tanınmış insanların hayatlarını, eserlerini, başarılarını okuyucuya duyurmak amacıyla yalın bir dille anlatan yazılardır, metinlerdir biyografiler. Yani burada önemli olan ünlü bir kişinin hayatı olması. Sıradan kişilerin hayatını biyografi olarak almayacağız. Ünlü kişi bizim anahtar kelimemiz olacak. Diğer ismi yaşam öyküsü ya da hayat hikayesidir. Eskiden bu tür yazılara tercüme-i hal ya da tezkire deniyor. Tercüme-i hal, halk edebiyatındaki ismi. Bunu unutmayalım. Tezkire ise divan edebiyatındaki ismidir. Buraya not alabilirsiniz. Akıllı defterden anlatıyorum zaten. Belki soru olarak gelebilir. Tezkireler arkadaşlar şairlerin eserlerini, şairleri anlatan divan edebiyatındaki eserlerin ismidir. Biyografinin özelliklerine bakalım. Tarihi gelişimi zaten hakkında bilgi vereceğiz. Biyografinin özelliklerini bir inceleyelim. Biyografideki amaç söz konusu kişiyi tüm ayrıntılarıyla, bütün yönleriyle tanıtmaktır. Biyografide kişinin nerede doğduğu, çocukluğunun nasıl bir ortamda geçtiği, hangi alanlarda çalışmalar yaptığı, hangi okullarda okuduğu, bununla ilgili bilgiler verilmektedir. Biyografiye konu olan kişi nesnel yani tarafsız bir bakış açısıyla ele alınmalıdır. Dil göndergesel işlevde kullanılır. Bakın ilk dönem işlemiştik dilin işlevlerinde. Göndergesel işlev dilin bilgi verici işleviydi. Biyografiler öğretici metinler olduğu için dil bilgi verici işlevde yani göndergesel işlevde kullanılır. Bunu unutmayın. Belgeleri ve kanıtlara dayandırılarak hazırlanan biyografiler sanat ve meslek gruplarına tarihçiler için önemli bir kaynaktır. Tarihçilere kaynaklık eder çünkü belgeler ve kanıtlar vardır içerisinde. Belgesel nitelik taşıdığı için gelecek kuşaklara önemli bilgilerin ve tecrübelerin aktarılması da önemlidir biyografiler. Peki dünya edebiyatında biyografiye bakalım.
Tarihte ölen kişinin arkasından söylenen şeyler, mezar taşlarının üzerinde yazılan yazılar biyografinin ilk örnekleri diyebiliriz. Biyografi türünün ilk büyük yazarı eski Yunan edebiyatında Plutarkos'tur. Bunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Dünya edebiyatında biyografi türünün ilk örneğini Yunan edebiyatından Plutarkos vermiştir. Bu türün Batı edebiyatındaki köklerini Plutarkos atmıştır. Hayatlar adlı eserinde Romalıları anlatmıştır. Romalıların hikayesini, biyografisini yazmıştır. 16. yüzyıldan sonra Batı'da bu tür 20. Yüzyıla kadar gelişim göstermiştir. Kişinin yakın çevresini, aile hayatını giderek geniş bir kitleyi de anlatmaya başlamıştır 20. yüzyıla kadar. Türk Edebiyatı'ndaki biyografiye bakalım. Türk Edebiyatı'nda biyografi, divan edebiyatında şairleri anlatan eserleri biz tezkire ediyorduk. Az önce zaten vurgulamıştık. Çağatay yazarlarından Alişir Nevai 16. yüzyılda Mecalisün Nefais adlı eseriyle Türk Edebiyatı'nın ilk biyografi örneğini vermiştir. Bakın Çağatay döneminde yazılmıştır. 16. yüzyılda yazılmıştır. Alişir Nevai ismini unutmuyoruz. Mecalisün Nefais adlı eser nefislerin Meclisler Meclisi olarak adlandırılır. Türkçe karşılığıdır. Nefisler Meclisi diye. Bunu unutmuyorsunuz. Diğer bir örnek Anadolu'da, yani Anadolu sahasında, yani Osmanlı sahasındaki ilk tezkire ise Sehi Bey'in 16. yüzyılda yazdığı Heşt Behiş adlı eseridir. 8 cennet anlamına gelir. Sehi Bey tarafından yazılmıştır. Bakın bu iki eser, Mecalisün Nefais ve Heşt Behiş adlı eseri sorabilirler, soru olarak gelebilir. Eğer Türk Edebiyatı'nın ilk biyografisi diye sorarsa Alişir Nevai'nin bu eserini söyleyeceğiz. Ama Anadolu sahasında diye sorarlarsa, Anadolu sahası derken Osmanlı sahasında yazılmış eser diye sorarlarsa Sehi Bey'in Heşt Behiş, 8 Cennet Türkçe karşılığı 8 Cennet adlı eseridir. Peki, bir de burada sistemli ilk tezkire Latifi'nin Tezkiretü's Şuara adlı eseridir. Ne demek sistemli? Sistemli deyince aklımıza şu gelecek, alfabetik bir sırayla yazılmış. Şairlerin isimleri tek tek alfabetik sırayla yazılmıştır burada. Latifi'nin Tezkiretü's Şuara, Şairler Tezkiresi. Bir diğer adı Latifi Tezkiresi diye de geçiyor. Buraya not alabilirsiniz. Tezkiretü's Şuara adlı bir eserdir ama diğer ismi de Latife Tezkiresi, Latife'ye ait olduğu için. Şunu da söyleyeyim. Sehi Bey'in 16. yüzyılda yazdığı Heşt Behiş adlı eser Mihri Hatun'a sunulduğu için Mihri Hatun Tezkiresi diye de geçiyor. Burayı da not alabilirsiniz. Belki sorularda karşılaşabiliriz. Devam edelim. Ünlü kişilerin hayatlarını konu alan Bunları roman tarzında işleyen edebi yazılara biyografik roman diyoruz. Normalde biyografiler öğretici metinlerdi. Ama biz bu öğretici metinleri, yani biyografileri kurgulaştırırsak, ünlü bir kişinin hayatını, biyografisini alıp daha sonra kurgulayarak yazarsak buna biyografik roman diyoruz. Türk Edebiyatı'nda önemli yer tutmuştur biyografik romanlar. Bazı sanatçılar biyografik roman yazmıştır. Mesela Mehmet Emin Erişigil'in Bir Fikir Adamı'nın romanı Ziya Gökalp'in biyografisinden bahseder. Bir İslam şairin romanı Mehmet Akif'in biyografisinden yola çıkarak yazılmış bir roman örneğidir. Oğuz Atay'ın Bir Bilim Adamı'nın romanı Mustafa İnan. Oğuz Atay'ın kendi hocasıdır bu. Kendi hocasının hayatını anlattığı bir romandır. Bu biyografik roman örneğidir. Biyografiyle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi otobiyografiye geçeceğiz. <clears throat> Neymiş otobiyografi? Otobiyografi, öz yaşam öyküsü. Bir kişinin hayatıyla ilgili dönemleri, bütün ilginç yönleriyle geniş şekilde kendisi yazarsa bunu otobiyografi diyoruz. Öz yaşam öyküsü, yani kişi kendi hayatını yazıyorsa otobiyografi diyoruz. Ama bir başkasının hayatını anlatıyorsa biyografi diyorduk. Bunu unutmayalım. Otobiyografinin özelliklerine bakalım. Otobiyografide doğumdan itibaren otobiyografinin yazıldığı ana kadar geçen süreyi, yaşananları anlatan eserlerdir. <clears throat> Otobiyografilerde çoğu zaman sanatçı kendisiyle birlikte ailesi, aile büyükleri ve sosyal çevresinden de bilgi verir. Edebiyat, sanat, siyaset, spor gibi değişik alanlarda ünlü bir kişi diğer insanlarca bilinmeyen yönlerini, başarısını, nelere borçlu olduğunu anlatır otobiyografilerde. Otobiyografilerde her ne kadar öznel bir anlayışla kalem alınsa da tabii ki kişi kendisine karşı tarafsız olamaz, özneldir bu metinler ama yine de gerçekler göz ardı edilmemelidir. Biyografiyle otobiyografinin farkı da budur. Biyografiler nesnel metinlerdir, otobiyografiler öznel metinlerdir. Çünkü kişi kendisini anlatıyor ama gerçekleri de göz ardı etmemek gerekiyor. Biraz da gerçeğe bağlı kalmak lazım bu metinlerde. Bütün iyi niyete rağmen otobiyografiler özne eserler olarak kabul edilir. Peki otobiyografik olarak romanlar yazılmamış mı? Yazılmış. Kişi kendi hayatını romanlaştırmıştır. Bakın artık bunlar edebi metin olmuştur. Evet, otobiyografiler de öğretici metinlerdir ama eğer kişi kendi hayatını kurgulayıp dile getiriyorsa artık bu otobiyografik roman olmuştur. Türk Edebiyatı'nda bunun örneği de vardır. Peki, Otobiyografi farkına bakalım. Anı diğer ismi hatıraydı. Kişi kendi anılarından yola çıkarak eserler verir. Sadece bir durumu, bir anı anlatır anılar. Anılar üslup yönüyle otobiyografilere benzerdir. Ancak anı otobiyografi içinde sadece bir bölümdür. Yani otobiyografiler anıya göre daha geniş, kapsamlıdır ve daha uzun bir dönem içerir. Peki monografiye geçeceğiz şimdi. Monografi nedir? Monografi, mono tek demek biliyorsunuz. Tek yazı kelime anlamı. Ünlü bir kimsenin hayatını, kişiliğini, eserlerini, başarılarını ayrıntılarıyla, şurası önemli, ele alan bilimsel, bakın bu kelimeler önemli, ayrıntı ve bilimsel. Biyografiden farkı bu. Evet, biyografi de ünlü bir kişinin hayatını, eserlerini, kişiliğini inceliyordu ama ayrıntılarıyla değildi. Biyografiler en fazla 1-2 sayfa olur biliyorsunuz ama monografi sayfalarca yer tutabilir. Çünkü ayrıntılarıyla inceliyor. Bilimsel bir konuyu ya da bilimsel bir sorunu ele alır monografiler. Monografide herhangi bir yer, bir eser, bir yazar, tarihi bir olay, bilimsel bir alana ait bir sorun, özel bir görüşle veya bakış açısıyla değerlendirilebileceği gibi bir konu üzerinde derinlemesine inceleme. Bunlar önemli. Derinlemesine bir inceleme diyorsa monografiden bahsediyor diyeceksiniz. Mesela bir yazarın eserlerini, monografisini yazacaksak yazar hakkında yazılmış makaleleri, yazıları incelememiz lazım. Kapsamlı bir araştırmaya girmemiz lazım. Ondan sonra monografi yazmamız lazım. Mesela bilimsel bir sorun dedik. Mesela güncel bir olay, bugün yaşadığımız koronavirüsten bahsedebiliriz. Koronavirüsün ortaya çıkışıyla ilgili bir inceleme yaptıktan, detaylı bir bilimsel araştırma yaptıktan sonra bu monografi yazısını yazabilirsiniz. Bilimsel bir sorun da olabilir, bilimsel bir konu da olabilir monografilerde. Peki portre? Nedir portre? Bir kimseyi karakteristik özellikleriyle okuyucuya tanıtmak amacıyla yazılan edebi yazılara portre diyoruz. Bakın, karakteristik özellikleriyle. Kişinin dış dünyasını, işte görünüşünü, boyunu, fiziki özellikleri, giyinişini, yüzünü, hareketlerini anlatıldığı portreye fiziki portre diyoruz. Tekrar söyleyelim. Kişinin dış görünüşü, yani fiziksel özelliklerin anlatıldığı portrelere fiziki portre. İç dünyasını, alışkanlıklarını, duygularını, fikirlerini, zayıf yönlerinin anlatıldığı portrelere de ruhi portre ya da tinsel portre ya da moral portre diyoruz.
Çoğu zaman fiziki portre ile ruhi portre iç içe verilir. Fiziki portre kişiyi diğer insanlardan ayıran dış özellikleri bir gözlemle belirledikten sonra uygun sıfatlar kullanılarak özgün bir şekilde yazılır. İç dünyanın anlatıldığı ruhi portrelerde ise kişinin ahlakı, alışkanlıkları, düşünceleri, zevkleri verilir. Portreye konu olan kişiye ait düşünceleri ve anlayışları daha etkili olarak ortaya koymak için onun sözlerinden de yararlanılır. Romanlarda olay kahramanları da değişik bölümlerde yeri geldikçe gerek dış görünüşleriyle gerek ruhsal portreleriyle verilir. Yani romanlarda da portre karşımıza çıkar. Şöyle devam edelim. <clears throat> Bir portre örneği okuyalım. Bir başından örnek verelim. Kitabımızda var zaten. Atatürk her şartta kendi içinde kendisini empoze edenlerdendi. Bakışında, jestlerinde, ellerinin hareketinde, kımıldanışlarında ve yüzünün çizgilerinde bütün bir dinamizm vardı. Bu dinamizm etrafını bir çeşit sessiz sarsıntı ile dolduruyordu. Öyle ki birkaç dakikalık bir konuşmadan sonra bu mütevazi ve rahat adamın bu öğreticinin anında bir uçtan öbür uca geçebileceğini, mesela en rahat ve kahkahalı bir sohbeti keserek en çetin bir kararı verebileceğini ve daha gücü bu kararı verdikten sonra yine aynı noktaya dönebileceğini düşünebilirsiniz. Bakın, Atatürk'ün içsel yani ruhsal aslında hem dış görünüşünden bahsetmiş hem de içerisinde neler yaşadığını söylüyor. Ruhsal portreden bahsetmiş aynı zamanda. Yeni bir konuya geçelim. Portre bu şekilde. Özgeçmiş CV. Aslında hepimiz biliyoruz özgeçmiş CV ne olduğunu. 17-18 yaşına geldikten sonra ya da üniversite bittikten sonra hepimizin bir CV doldurmuşluğu oluyor. Hayatta bir kere de olsa bir CV dolduruyoruz. Aslında CV yani özgeçmiş aynı zamanda biliyorsunuz arkadaşlar biyografilere benzer, bir biyografiyi çağrıştırır. Özgeçmiş insanın hayatını, kabiliyetini, yeteneğini, iş yapma gücünü ve tecrübelerini ortaya koyan bir belgedir. Yani insanın o güne kadar elde ettiği becerilerin tümünü içerdiği bir özettir. Özgeçmiş türleri var. Kronolojik özgeçmiş. Kronolojik özgeçmiş en çok kullanılan özgeçmiştir.
Bunda öğrenim durumu ve önceden çalışılan iş sahası bugünden başlayıp geriye doğru giderek verilir. Kronolojik bir sıra izlenir, tarihi bir sıra izlenir. Okuduğu okullar, işte doğduğu yer, okuduğu okullar, başarıları, çalıştığı alanlar, çalıştığı kurumlar vesaire. Fonksiyonel özgeçmiş diğer bir özgeçmiş türü. Adı üstünde işlevsel, fonksiyon ne demek? İşlevsel. Kişinin iş hayatındaki tecrübelerin özeti yer alır bu kısımda. Kişi kendi düşüncelerinden ilgili alana getireceği katkıları, faydalardan bahseder. Yeni mezunlar için özgeçmiş, bu durumda olanlar yeni işe başlayanlardır biliyorsunuz. Bu özgeçmişte, yani yeni mezunlar için özgeçmişte bazı konulara cevap veremeyiz. Çünkü bir iş tecrübesi yoktur kişinin. Bu durumda okuduğu okullardan bahsedebilir, doğduğu şehirden bahsedebilir, ailesinden ve çalışacağı kurumda neler yapabileceği, nasıl katkılar sunabileceğinden bahseder. Burada bir özgeçmiş örneğimiz var. Bunu inceleyelim. Kimliğimiz aynı, isim, soyisim, adres ve iş numaramız. Evet, başvuru amacımız, öğrenimi durumumuz, mezun olduğu okullar vesaire, başlama tarihi, bitiş tarihi okulların, iş tecrübeleri, askerlik durumu ve şahsi bilgilerinden bahseder. Burada bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Bu etkinlikler de size ödev olarak verilecek. Biyografi, otobiyografi arasında benzerlikler ve farklılıklar, bunları siz dolduruyorsunuz araştırma yaparak. Anı ve otobiyografi arasında farklılıklar, yine size ödev, tercüme hal ne demektir ve tezkire nedir? Bunları sizler dolduruyorsunuz. Teşekkürler. Bir sonraki derste görüşürüz.